Mutlu günler. Kırım Haber Ajansı'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Cem Arslan. Memleket Hikayeleri programımız başlıyor. Bugün çok eski dostumuz, büyüğümüz, ablamız, İran'ın Türkmen Sahra bölgesinin meşhur yazarı Maya Semizade Saparkızı ile beraberiz. Abla hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neyle yağdaylarınız kovama?
Sağ olun, Tanrı yalkasın. Ee, ilki bilen sizi Memleket Hikayeleri programında davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, sizi de gördük, mutlu olduk.
Allah razı olsun. Sağ olunuz. Ben sormak istiyorum. Özünüzü tanıtır mısınız? Siz kimsiniz?
Ee, ben Türkmenistan doğumluyum. Ee, adım da söylediniz. Türkmenistan doğumluyum. bin dokuz yüz altmış beşinci yılda Türkmenistan'da doğuldum. Ee, ve Türkmenistan'da Türk e, Devlet Üniversitesi'nde Türkmen Dili ve Edebiyatı Filoloji bölümünü bitirdim. Ee, ve bir kırk sekiz senedir orada çalıştım. Ee, El Yazmalar Enstitüsü'nde Tenkit ve Tekstoloji bölümünde. Sonra Dünya Türkmenleri Humanitar Birleşiği diye bir <clears throat> kurumda çalıştık, devlet kurumunda. Ee, yani ondan sonra dünyadaki Türkmenlerle ilgilenmeye başladım da doğrusu. Dünyada Türkmenler nerede yaşıyor? Onların e, nasıl yaşıyorlar? Ee, böyle yani ondan sonra dünyadaki İran Türkmenleri, Afganistan Türkmenleri, e, Suriye Türkmenleri, Irak Türkmenleri, e, Türkiye'deki Türkmenler, e, Stavropol, Rusya'daki yaşayan Türkmenler hakkında bilgileri edinmeye başladık ve e, sonra e, Cumhurbaşkanı o dönemde Saparmurat Atayev e, döneminde, Türkmenbaşı döneminde e, bir institut açıldı. Bu institut da dünya Türkmenlerini e, öğrenen, öğrenmek bir institutu. Orada çalıştım. İlim, ilim iş, ilim işgarı olarak çalıştım. Ve e, orada e, Dünya Türkmenlerinin bir gazetesi vardı. Türkmen Sesi gazetesi. Bu gazetede de bölüm müdürü olarak çalıştım. Hani ikisini birlikte e, çalıştık. Zaten biri biri birinden ayrı bir şey değil. Ve kısmet oldu. İran Türkmenleri hakkında e, bir şey yapmaya başladım. Kandidatlık işi, doktoralık iş tezi yazmaya başladım. İran Türkmenlerinin etnik tarihi diye.
Öyle geldim gittim. Ee, öyle oldu. İran'da taşındım. İran'da İranlı bir Türkmenle evlendim ve İran'da yirmi beş senedir İran'da yaşıyorum. Üç çocuğum var. Bir kızım, iki oğlum var. İran Türkmenleri, e, onların yaşa, yaşayışları, onların e, bugünleri, yarınları, her şeyi beni ilgilendirmeye başladı ve İran'a gelip İran hakkında, İran Türkmenleri hakkında elimden geldikçe öğrendim, yazdım. Ee, aslında ben önce hep ilim ile meşgul olan insanım ama İran, İran'da biliyorsunuz, İran Türkmenlerinin arasına geldikten sonra e, kendi çok işlerimi yapamadım. Ama e, benim elimden kalemimi hiç kimse almadığı için hani elime kalemi aldım ve e, kitap yazmaya başladım. E, bu hakkında da e, burada söylemek istiyorum. Şu ana kadar Türkiye'de kitaplarım çıktı. Esas benim Türkiye'ye, Türkiye ile ilişkim iki bin dörtte başladı. Buraya gelmeme sebep olan T R T. T R T'de Türkmen bölümü vardı. Türkmen bölümünde bir halkların arasında diyalog diye bir yarışma geçirildi. O yarışmaya makalelerimle şey katıldım ve sonra orada ödül alarak Türkiye'ye davet edildim. yirmi beş gün Türkiye'nin her yerini T R T sağ olsun iki bin dörtte beni gezdirdi. E, tarihimiz de hep Osmanlı tarihini okuduğumuz için e, Türkiye'ni biz kendimizden hiç ayrı bir görmedik, bilmedik. <clears throat> Hep de böyle gururlanıyorduk. Kendimiz Türkmen olarak bizim kurduğumuz ikinci bir devlet diyerek yani kendimizi öyle gururlu bir şey yapıyorduk. Türkiye'nin şu ana kadar da kendi devletim, kendi vatanım, kendi ülkem olarak geziyorum, gidiyorum. Hiçbir e, doğduğum yerden hiç ayrı görmüyorum. E, birisi o gözüm, birisi bu gözüm diyebilirim. Hani o hiç farkı yoktur Türkiye ile Türkmenistan ya da İran'ın. İran'da da biliyorsunuz İran e, şöyle bir ülke, Türkiye'den sonra mı desem, hatta böyle de diyebilirim yani e, ikinci Türklerin en çok yaşadığı bölgedir İran. İran'ın her tarafını, hani her taşını kaldırdığınızda oradan bir Türk çıkar.
Ay maşallah.
Evet, hani Azeri Türk'ü olsun, Türkmen olsun, Kaşgayi olsun, Halaçları olsun, Selçuklardan kalanlar var, Şahseverler var. Şu ana kadar çok tanınmadık, bilinmedik Türkler var. Ama mesela Afşarlar da var. Afşarların hemen yanında Horasan Türkleri var. E, Mauri Türkleri var. Mauri Türkleri şu ana kadar hiç e, bilinmiyordur. Aslında e, onları tanıtmak gerekiyor. Mauri Türkleri e, Mervlilerden, Merv'den önceden gelen Türkler, Horasan'ı göç edip gelen Türkler. Hani Merv'de Horasan da hani e, Meşhed tarafa gelip orada kendilerini nereli dediklerini Horasan lehçesiyle biz Mervli diye Mauri, Mauri Türkleri e, Horasan lehçesiyle söylüyorlar ve Mauri Türkleri olarak geçiyor.
E, Maori Türkleri var. E, şu ana kadar hatta e, öyle bir şey var. Bir şehir var Çağatay diye. E, oraya gittiğinizde dilleri Türkçe konuşuyorlar. Gözleri çekik Moğol. E, dilleri Türkçedir ama e, Müslüman Şia olarak geziyorlar. Yani e, öyle yani her yere vardığında e, Türkleri görüyorsunuz İran'da.
Evet. Bununla ilgili e, Nogay Türklerinde güzel bir söz var. Ben bunu kendim de çok tecrübe ettim. Nomay yürsen Nogay şıgar aldığına diye bir söz var. Yani göçebe yaşarsan mutlaka önüne bir Nogay çıkar diye bir söz var. Peki şunu sormak istiyorum. Çok güzel anlatıyorsunuz. E, bölmek istemedim. Ancak e, seyircilerimiz sizlerin vesilesiyle İran içindeki Türkmen Sahra bölgesini dinlemek isterler. İran içinde yaşayan, kadim Türk yurdu olan Türkmen Sahra tam nerededir? Kaç şehri vardır? Ne kadar nüfusumuz var? Bize İran'daki Türkmenleri anlatır mısınız?
Aslında Türkmen Sahra diye bölge böyle haritalarda Türkmen Sahra olarak bin dokuz yüz yirmi beşinci yılda e, Pehleviler zamanında e, çizildi. Böyle Türkmen Sahra bölgesi diye harita olarak çizildi. Aslında bu Pehleviler biliyorsunuz çok milliyetçi bir Fars milliyetçisidir. Kendisi de Şah döneminde. O da e, bilerek mi yaptılar onu da bilmiyorum. Türkmen Sahra diyerek e, Türkmenlerin arasını böyle böldüler. Aslında Türkmenler e, Hazar kıyısından başlıyor, Afganistan sınırına kadar Türkmenler yaşıyor. E, o Horasan Türkmenleri ile Gülistan, yani Mazende o zamanlarda Mazenderan Türkmenlerinin arasını böyle keserek sınır çektiler ve Türkmen Sahra burasıdır diye yazdılar. Ama Türkmen olarak şey yaparsak e, Türkmenler Gülistan eyaletinde ve Horasan, üç Horasan'da da Türkmenler yaşıyor. Horasan'da orada üç eyalete bölünüyor. Horasan Şomali, Horasan, Horasan Rezevi var. O, o orada da Türkmenler yaşıyorlar. Mesela hor, şeyde Afganistan sınırından başlayan Türkmenler Salur Türkmenleri.
Evet.
Onlar Meşhed'e kadar onlar yaşıyorlar. Türkmenistan ve Afganistan sınırında. Ondan sonra bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz otuzuncu yıllarda Sovyet zulmünden kaçarak gelen Türkmenler de onlar da Horasan Şomali'de yaşıyorlar. Onlar da Türkmenistan sınırında yaşıyorlar. Ee, sonra da oturumlu Türkmenler de var. Bazen Türkmenistan'da bizim altıncı eyaletimiz diyorlar, bizim Türkmen Sahra bölgemize. Ee, o da Türkmenistan sınırında e, hiçbir Türkmenistan'dan ayrı bir şey yok. Düğünümüz aynı, her şey aynı, dilimiz aynı. Türkmenistan ile sınırdaş yaşıyoruz. Hazar kıyısından başlıyor.
Orada da e, siz de gittiniz, gördünüz. Orada çok güzel ormanlıklarda yaşıyorlar.
Evet.
Çok güzel e, sahrada yaşıyorlar. Yani e, bol toprak, bol su, bol toprak, topraklarda güzel yerlerde bizim Türkmenler yaşıyorlar. Şu ana kadar hiçbir e, şey yapılmadı. Yani statistik e, söylenmedi ama üç milyondan fazla diyorlar. Belki benim görüşümde dört milyondan da fazla Türkmenler var. Ve e, onlar e, yani e, bizim Türkmen dediğimizde bizden hiç ayrı olmayan hemen Horasan Türkleri de var. Hani yan yana yaşıyoruz. Onlar tek bizden ayıran biliyorsunuz mezhep meselemiz var orada. Biraz e, şey olarak kaldıkları için ve e, Türkler de aynı bizim gibi Mahtumkulu'nun, yani Kızılbaşlar da var bizim ile yan yana Ramiyan şehrinde. Onlar bizle bizim ile aynı destanı söylüyorlar. Aynı e, Mahtumkulu'dan şiirler söylüyorlar. E, türküler söylüyorlar. E, hatta e, bizim e, folklorumuz bile aynı, hiç fark etmez. E, yan yana yaşıyoruz böyle yeni yeniden bunlar e, birikmeye, yani birbirine yakınlaşmaya başladılar. Bu da bizim İran'da bazı faaliyetlerimiz oluyor. E, onların birbirinin ayrı olmadığını, bizim kökümüzün bir olduğunu, e, Horasan Türklerinin de e, aynı kendilerini soruyoruz. Siz kimsiniz? Biz Bayat diyor. Biz Bayat Türkleri, Türkleriyiz diyor. Bizim Türkmenlere geldiğimizde gö- gösteriyoruz onlara. Bizde de bakın altı tane Bayat köyü var diyorum. Siz biri birinizden ayrı değilsiniz. Bizi ayrılayan bazı şeyler diye. Ee, şimdi çok iyi Horasan Türkleri ile Kaşgay Türkleri bizden çok uzakta da olsa Kaşgay Türkleri de yeni Türkmen Sahra'ya gelmeye başladılar. Yeni bir şey keşfettik. Ee, yeni on günlük böyle bir gezi yaptık. Ee, başka bir Türkleri, yani bilinmeyen Türkleri bulalım diye. İsfahan yakınında, İsfahan'a bir buçuk saat bir şehre gittik, Faradonbe diye. Faradonbe'ye gittik. Siz Türk müsünüz? Türküz diyor. Hani nasıl, Azeri misiniz? Yok. Biz diyor Selçuklu Türkmeniyiz diyor. <laughs> Yani biraz dilleri değişmiş, bizden biraz farklı ama folklorumuz aynı. İnşallah bir gün olur, folklorlar birleştiği zaman her şeyimizin bir olduğumuzu, yani kökümüzün bir olduğu belli olacak. Bunu da inşallah bir gün yaparız. Bu bizim şeyimizde var, hedefimizde, maksadımızda var. Öyle yani Faradonbeli, e, e, oradaki mesela e, Saba, Saba Türkleri var. Orada onlar da biz Selçuklu diyorlar. Yani zaten belli, Rey'e çok yakın.
Evet.
Rey'de merkez olduğu için, e, payitahtları olduğu için Selçukluların orada kalan Türkler de kendilerini e, Selçuklu Türkleri olarak tanıyorlar, biliyorlar şu ana kadar. Hatta Tahran'ın tam merkezinde de Türkmendeh diye yer var, Türkmen Köyü diye. Orada da hani değişseler, dilleri değişseler de, mezhepler değişseler de yine de e, soyadlarını bile değiştirmiyorlar. Türkmeni, Türkmenler olarak geçiyor.
Böyle yani Türkiye'nin, İran'ın her yerinde Türkmenler var aslında ama Türkmen Sahra dediğimizde Türkmen Sahra bu e, tamamen Türkmenlerin yaşadığı, belki de yüzde seksen Türkmenler yaşıyor. yirmi beş tane şehri var. E, en büyük merkezi de Kümbet Kabus şehri. Kümbet Kabus da bu e, eski Cürcan, Cürcan şehri. Bizim tarihlerde geçtiğimiz Cürcanilerin yaşadığı ve eski Cürcan şehri, Kümbet Kabus e, şehri.
Curcan.
Oradaki büyük bir e, tarihi yer vardır. Bu tarihi yer de e, Keykavus'un yaptırdığı bina olduğu için onun arası da orası Kabus'un kümbeti olarak geçiyor. E, aslında eski Cürcan'dır orası. Biz de oralara yakın yerlerde, şehirlerde Türkmenler olarak yaşıyoruz. Benim yaşadığım şehrin adı Kelale, eski adı Ayderviş. E, ama e, bazı toponomik adlar değiştiriyorlar. Bizim Ayderviş şehrimizin de yakınında şu ana kadar bizim bildiğimiz üç yüzden fazla Türkmen köyü var.